Merhaba, Mühendisin Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bu çiftlikte koyunlar, civcivler, tavşanlar ve özellikle kırmızı Kaliforniya solucanı hakkında kendi yaşamış olduğum tecrübeleri sizlere aktararak gerek sizlere, gerek kendime, gerek de ülkemize benim tarafımdan elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışacağız. Bu çiftliğin kanalında edinmiş olduğunuz tecrübeler ve bana katacağınız tecrübeler benim için çok önemlidir. O yüzden sağ alt taraftaki abone ol butonuna tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu abonelik bizim aile olmamızı sağlayacaktır arkadaşlar. Bunları diğer arkadaşlardan da daha iyi biliyorsunuz. Yeni gelişen, yeni oluşan bir kanal. Neyse, desteklerinizi bekliyoruz. İlk olarak çiftliğimizde yaklaşık 5 tane koyun, 6 tane toplu, 4 tane kurbanlık, 2 tane de kuzu olmak üzere, bir tane de baba koçumuz olmak üzere toplam 17 tane koyunumuz bulunmaktadır. Çiftliğimizde ayrıyetten üretmiş olduğumuz, yani kuluçka makinesinden çıkarmış olduğumuz yaklaşık olarak bir 45 tane civcivimiz, boy boy 20 gün aralarla civcivlerimiz, 11 tane tavşanımız ve yaklaşık 1500 civarında da kırmızı Kaliforniya solucanımız bulunmaktadır. Bu hayvanların gelişimleri, üreme kabiliyetlerinin arttırılması ve daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam içinde yaşayabilmeleri için gerekli olan koşulların nasıl oluşturulduğu ve bu oluşumların nelerle sağlandığı, bunları sağlarken hangi sorunlarla karşılaştığınız hakkında kendi yaşamış olduğum tecrübeleri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, kanalımızın ilk videosunda size kanal hayatı boyunca yaşadığım hangi tecrübeleri yaşayabileceğimi tahmini olarak birazcık bahsetmek istiyorum. Ve hani nelerle karşılaşacağımızı, nelere yönelik içerikler üretmeye çalışacağımızı birazcık detaylı olarak anlatmak istiyorum. İlk olarak koyunlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bu koyunların günlük giderleri, yani günlük yem rasyonları ve daha sonrasında koyunların koça katım esnasındaki yem rasyonları, eğer suni dölleme yapılmıyorsa bu koç katımındaki yem rasyonu çok önemlidir arkadaşlar. Ve daha sonra kasaplık koyunlarımız, kuzularımız bulunmakta. Bu kasaplık kuzuların yem rasyonları yine aynı şekilde. Bunların da farklı yemlerle besleniyor ya da kurbanlık olarak beslediğimiz hayvanlar da aynı şekilde. Ve son olarak da kuzu besleme. Kuzuların ilk 3 günü, 15 günü ve 2 aylık, 4 aylık süreçli periyotlar olmak üzere çeşitli yemleme rasyonları bulunmaktadır. Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra ikinci olarak tavuklarımız, civcivlerimiz gelecek. Civcivlerimiz de bir civcivin yumurtadan yumurta oluşturacak olan evreye gelene kadar geçen süredeki ilerleyişlerini tek tek inceleyeceğiz sizinle. Nedir mesela bu inceleme? İlk olarak yumurtanın kuluçkaya girmeden önce yumurta seçimi, yumurtanın döllü olup olmadığının kontrolleri, bunların kuluçka makinesindeki periyotları, kuluçka makinesinde üretim yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bunların takibi. Daha sonrasında çıkan civcivlerin ilk 3 gün, 1 hafta ve 21 gün olmak üzere tekrar 3 etapta takiplerinin nasıl yapıldığını parça parça, bölüm bölüm olarak anlatmaya çalışacağım size. Daha sonra kırmızı Kaliforniya solucanlarımız. Kırmızı Kaliforniya solucanlarının hangi ortamlarda yetişip hangi ürünlerde gübrelerinin kullanıldığı, nelere faydalı, nerelere zararlı olduğu, çok fazla zararlı olduğu kısımlarda yok fakat hani nelerde daha aktif olarak kullanıldığı hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Ve en sonunda tavşanlarımız kaldı. Tavşanların nasıl üretildiği hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Ama tavşanlar işin en kolay yanı. Tavşanları da kısım kısım inceleyeceğiz. Bundan sonraki çiftlik hayatımızda inşallah bahsetmiş olduğumuz içerik tecrübelerimi sizlerle rahat rahat doya doya paylaşacağım inşallah. Lakin çiftliğimiz gelişim sürecinin nasıl olacağı hakkında, nasıl ilerleyeceği hakkında sizlerin katılımları, kanala katılımları ve bize destek olmaları, yapmış olduğum yanlışların yorumlarda bana bilgilendirmek amaçlı yardımcı olmanızı rica ediyorum. Yaklaşık 8-9 aylık bir çiftlik hayatım bulunmakta. Bundan öncesinde hayvancılık adına hiçbir şey yapmadım. Fakat şu an bu tecrübeleri yaşayarak sizlerle birlikte inşallah daha fazla öğrenmeye başlayacağız. Sizlerin bu yüzden yorumları ve bana olan katkıları çok önemli arkadaşlar. Bu konularda desteğinizi bekliyorum. Ben bundan öncesinde endüstri mühendisliği mezunuyum. Mühendislik mezunu olduğumuz için kanalımızın adını Mühendisin Çiftliği olarak koyduk. Şu anki bundan sonraki hayatımda mühendisliği ilk aşamada bir kenara koyduk. Şu an hayvancılık Adı altında bir çiftlik kurduk ve bunu ilerletmeye çalışacağız arkadaşlar. Geliştirmeye çalışacağız inşallah. O yüzden destekleriniz çok önemli. Tekrar hatırlatmakta yarar buluyorum. Sağ alt köşede görmüş olduğunuz abone ol butonuna katılıp abone ol butonunu tıklayıp abone olup yan tarafındaki zili de açarsanız yeni göndermiş olduğumuz videolardan haberdar olup bize destek olabilirsiniz. Şimdilik ilk videodan size anlatabileceklerim bu kadar. Devamı gelecek. Devamının gelmesi için lütfen desteğinizi bekliyorum. Saygılar.